Merhaba arkadaşlar, Öğretmen TV'ye hoş geldiniz. Dersimizin yeni bir videosu ile çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda işitme engeli, dil ve konuşma güçlüğü olan çocukların gereksinimlerine uygun tasarlanan araç gereci hazırlamanın birinci bölümünün önemli notlarına değineceğiz. Birinci madde ile başlayalım. Birinci maddede işitme engellilerin kullandıkları teknolojik araç gereçlere yer vereceğiz arkadaşlar. 5 temel araç gereçten bahsedebiliriz. Yıldızlı bir maddedir. Sınavda büyük ihtimalle karşınıza soru olarak çıkacaktır. O yüzden bu teknolojik araç gereçleri bilmemizde fayda var. İşitme cihazları, koklear implantlar, bunlar sesleri elektrik uyaranına dönüştürerek işitme sinirlerini uyaran cihazlardır. FM sistemler sesleri kaynağından alarak doğrudan kulağa aktaran kablosuz sistemlerdir. İndüksiyon döngü sistemleri kalabalık ve kapalı alanlarda istenilen seslerin net bir biçimde duyulabilmesini sağlamak amacıyla geliştirilmiş sistemlerdir. Ve son olarak da telekomünikasyon teknolojilerini sayabiliriz arkadaşlar. Bu 5 tane işitme engellilerin kullandıkları teknolojik araç gereçleri unutmayalım. İkinci maddeyle devam ediyorum. Dil ve konuşma güçlüğü olan çocuklar normal gelişim gösteren akranlarıyla benzer araç gereçleri kullanabilirler. 3. Dil ve konuşma güçlüğü olan çocuklara yönelik eğitim programları ve planları uygulanırken çeşitli araç gereçler kullanılabilir. Genel olarak bunları sayacak olursak sesli ve renkli oyuncaklar, resimli kartlar ve veya oyun kartları, eşleme, sıralama listeleri, resimli hikaye kitapları, boyama ve kavram kitapları, teknolojik araç gereçler, ayna ve metronom genel olarak sayılabilir. Dördüncü maddeyle devam ediyorum. Yaşına, dil gelişim özelliklerine, sağlık durumlarına, yetersizlik derecelerine, bilişsel, sosyal ve fiziksel özelliklerine göre dikkat edilmelidir. Bu çocuklar için araç, gereç tasarlanırken özellikle dikkat edilmesi gereken genel hususlar bunlardır arkadaşlar. Beşinci maddeyle devam edelim. Geliştirilmiş herhangi bir araç gereç her çocuk için tek, doğru ve veya etkili bir araç olmayabilir. Unutmayalım. 6. Sıralı kartlar. Mantıksal bir akış içerisinde olay veya olayların yer aldığı resimli kartlardır arkadaşlar. Sıralı kartların şöyle altını da çizmek istiyorum, yıldızını da eklemek istiyorum. Sıralı kartların Tanımı yine dikkat etmemiz gereken bir tanım. O yüzden tekrar edip 7. maddeye geçebiliriz. Sıralı kartlar mantıksal bir akış içerisinde. Zaten sıralı ve mantıksal akış burada bizim anahtar kelimemiz olabilir. Olay veya olayların yer aldığı resimli kartlardır. 7. maddeyle devam edelim. Aynalar karşısında gerçekleştirilen çalışmalarda dil ve konuşma güçlüğü olan çocuklara model olunması, bu çocukların kendilerine olan güvenlerinin artmasına ve başarılı olmalarına yardımcı olur. 8. madde. Kuklaların kullanımı dil gelişimini olumlu yönde destekler. Genel olarak el kuklaları, parmak kuklası, eldiven kukla, ipli kukla gibi birçok türü vardır kuklaların. Bu arada kuklalarla ilgili söylemek istediğim ufak bir bilgi daha var aslında. Buraya yazmadım ama kuklaların sadece eğitici tarafından kullanıldığını düşünmeyelim. Bu araç gereci çocuklar da pek tabii ki eğitim esnasında gerektiğinde kullanabilir. Sadece öğretmenin ya da eğiticinin kullandığı bir araç değildir kuklalar. 9. Araç gereçlerin amaç ve kazanımları belirlenirken çocukların gereksinim duyduğu alanlara dikkat edilmesi gerekir. 10. Materyaller öğrenilenlerin somutlaştırılması, daha kalıcı olması ve anlamlı olması bakımından önemlidir. 11. Araç, gereç ya da materyal seçiminde öğretim hedefleri, öğretim yöntemleri, öğrenci özellikleri, öğretim ortamı, araç gereçlerin özellikleri gibi etmenler de göz ardı edilmemelidir. 12. Burada bir takım genel olarak, genel hatlarıyla aklımıza ilk gelebilecek araç gereç örneklerine yer verdim kabataslak arkadaşlar. Çeşitli renk, boyut ve ağırlıkta toplar, boncuklar, çeşitli renk, boyut ve şekilde bardaklar, kaşıklar, oyuncak bebekler, arabalar, ev ve mutfak eşyaları, oyuncak takım çantaları, bu mesela doktor seti gibi, kuklalar, maske ve kostümler, legolar, yapbozlar belli başlı aklımıza gelen ilk araç gereçleri olarak sayılabilir ya da eğitim materyalleri olarak sayılabilir. 13 ile devam ediyorum. Grup çalışmalarında grubun, bireysel çalışmalarda ise çocuğun ilgi ve tercihleri dikkate alınarak materyal tercihi yapılmalıdır. Buna da dikkat edelim.
14. Eğitim öğretim sürecinin araç gereçlerle desteklenmesinin asıl amacı öğretim etkinliklerinin geliştirilmesidir. Yıldızlı bir maddedir 14. madde. Tekrar ederek bir sonraki maddeye geçiyorum. Eğitim öğretim sürecinin araç gereçlerle desteklenmesinin asıl amacı nedir arkadaşlar? Asıl amacı öğretim etkinliklerinin geliştirilmesidir. Unutmamamız gereken önemli bir madde kendisi. 15. maddeyle devam edelim. Yine yıldızlı bir madde. Projektör, PowerPoint, pano, tablet, televizyon, resim ve benzeri kaynaklar hem görsel hem de işitsel araç gereç grubu içerisindedir. Tekrar ediyorum. Projektör, PowerPoint, pano, tablet, televizyon, resim ve benzeri kaynaklar hem görsel hem de işitsel araç gereç grubu içerisindedir. 16 ile devam edelim. İşitme engeli olan pek çok çocuk işitme yetisini belirli bir düzeyde kullanabilmektedir. Buna da dikkat etmemizde gerek olduğunu düşünüyorum. O yüzden 16. maddeye de yıldızını ekleyebiliriz. 17. maddeyle devam edelim. Araç gereç hazırlanırken birden fazla kazanım için kullanılmasına dikkat edilmelidir. Son yıldızlı maddeyle videomuzu kapatacağım. Hemen bir tekrar edeyim bunu da. Araç gereç hazırlanırken birden fazla kazanım için kullanılmasına dikkat edilmelidir. Şıklarda karşınıza araç gereç hazırlanırken birden fazla kazanım için kullanılmasına dikkat edilmemelidir ya da tek kazanım için kullanılmasına dikkat edilmelidir gibi yanıltıcı şık olabilir kendisi. O yüzden dikkat etmemizde fayda var arkadaşlar. Bu dersimizin 5. ünitesi de bu şekildeydi. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.